Ahkamun necaseti ve ahkamuha. Necasetin kısımları ve hükümleri. Kâlallahu Teala ve thiyâbeke fetahhir. Elbiselerini temizle. Mefhum?
Evet.
Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah diyor la yakbalullahu salaten min gayri tahur. Allah temiz, yani temizlik olmadan bir namazı kabul etmez. Ama tabi burada tahur daha fazla abdestle ilgilidir. Böyle bu şeyde. Ama bu genel şey etmiştir. Yani temizleyici. E, o zaman hem necasetten hem şeyden temiz temiz temizlik olacak. Hem e, necasetten hem e, abdestsizlikten. Tamam. Mesela normalden tahur temizleyicide kullanılır. Yani burası biraz daha fazla abdestle sanki hadis abdestle daha fazla ilgili de o necasetle ilgili getirmiş. Bakabilirsin hadisin şeyini.
Evet.
En necasetu, necaset nedir? Hiye kevnul bedeni ve thevbi vel mekani bihalin yetekazzeruha şer'u. Bedenin, insanın bedeni ya da elbisesi ya da yeri öyle bir durumda ki şer onu kazer sayıyor, onu pislik sayıyor. Anlaşıldı mı? Ve ye'mru bitatahhuri anha, ondan temizlenmeyi emrediyor. Yani o şer'i temizlik ayrıdır tabi, başka temizlikler de ayrıdır. Şer'i temizliğin bazı şeyleri vardır. Bazen mesela kazerdir ama şer onun temizlemesini emretmiyor. Anlaşıldı mı? O, onun da abdest olur, namaz olur. Tamam, onun için dedi yani bedenin, elbisenin, yerin öyle bir durumda olması ki şer onu şey ediyor, kazer sayıyor. Yani kirli sayıyor, pis sayıyor. Ve emru tatahhürü anha, ondan temizlenmeyi de emrediyor. Tamam, necaset odur. E, necaset şer'le ilgilidir. Tümmen necasetu tenkasimu ila kısmeyn. Necaset iki kısma ayrılır. Bu iki kısma bedel. Necasetin hükmiyetin ve necasetin hakikiyetin. Hükmü necaset var, hakiki necaset var. Peki hükmü nedir, hakiki nedir? En necasetul hükmiye, hükmü necaset hiye kevnul insani bihalin la tecuzu ma'aha as-salatu. İnsan öyle bir durumda olması ki o, o durumla beraber namazı olmaz. Yani insanın öyle bir yani o, o durumda namazı olmayan durumda olması. Anlaşıldı mı? Öyle bir durumda olacak ki o durumdayken namazı olmuyorsa o hükmen bu necistir. Abdestsizlik öyledir öyleyse. Cünüp, cünüplük öyledir. Mefhum? Ve tusemmen necasetel ve tusemmen necasetel hükmiyetu hadesen kedalike. Ne hükmü necaset aynı zamanda nasıl hükmü necaset deniliyorsa hades de denilir. Tamam. Yani hadesi, evet. Hades yani hades abdestlik de altına girer, cünüplük de altına girer.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Vel hadesu yenkasimu ila kısmin. Hades de iki kısma ayrılır. Şimdi hadesi ekber diyecek, hadesi asgar diyecek. El hadesül ekber, hadesi ekber var. Yani büyük hades. Ve huve kevn insani bihal yecibu fiyal guslu. Büyük hades nedir? İnsan öyle böyle bir durum öyle bir durumdadır. Onunla o, o durumda gusül etmesi gerekir. Yıkanması gerekir. Ve la tecüz salatu fi tilkel hal. O durumda namaz eğer gusül yapmasa namaz sahih değildir. O zaman bu cünüplüktür. Ya kadın için mesela hayızda hayızdır. O da cünüplüğün bir kısmıdır. Keza la tecüz tilavetul Kur'an-ı Kerim fi tilkel hal. Yani böylece o durumda Kur'an-ı Kerim'in tilaveti de caiz değildir. Okuyamıyorsun. Ezbere de okuyamıyorsun. Ellemek değil sadece ezbere de. Bu hadesi ekberdir. Yani kadınların adetleri ya da cünüplük. El hadesül esgar, hadesi esgardir bir de. Ve o da nedir? Ve kevn insanı bir hal yecibu fiyel vudu. İnsan öyle bir durumdadır. O durumda abdest alması gerekir. Ve la tecüz salatu fi tilkel hal. Bu durumda namaz sahih değildir, caiz değildir. Ve lakin tecuzu fiyâ tilavetul Kur'an-ı Kerim şefeviyen. Ancak Kur'an Kur'an-ı Kerim şefeviyen okuyabilir. Yani ağzıyla okuyabilir. Elleyemez ama okuyabilir.
Hı.
Düştü. Anlaşıldı mı?
Neyse.
En necasetül hakikiye, hakiki necaset. Şimdi hükmü necaseti söyledik. Yani abdestsizlik gibi. Hükmü hakiki necaset yel kadare. O şeydir. Kazaret yani ee, söyleyin. Kazer yani pislik. Elleti yecibu alel müslümen yetenezzehe anha. Müslümanın ondan temizlenmesi gereken. Gereken şey. Yani öyle kir, e, kazer dedikleri yani o e, pislik.
Neyse.
Ve yaghsilu ma asabehu minha, o, o ondan Müslümana isabet ettiği ondan onu yıkaması gereken. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
He, yani o ondan sakınması, ondan temizlenmesi ve değdiği yeri de yıkaması.
Neyse.
Ve necasetul hakikiye tenkasimu tenkasimu kezalike ila kısmin. Tabi necaseti hakiki de şey gibi, necaseti hükmü gibi o da iki kısma ayrılır. En necasetul galize, necasetul hafife diyecek. Necasetul galize nedir? Hiyelleti tebetet necasetuha bi delilin la şüphete fihi. Hiçbir şüphe onda olmayan bir delille necaseti sabit olandır. Anlaşıldı mı? Yani kesin delille necaseti sabit olan.
Evet. Neyse.
Ne, ne gibi bak. Emsiletü necasetul galize. Galiz olan necasetin misalları mesela eddemül mesfuh. Akan kan.
Akıyor. Anlaşıldı? Bu necistir. El hamr. İnnemel hamru vel meysir vel ansab vel ezlamu ricsun min ameli şeytan feştenibuhu ya da feştenibuha leallekum tuflihun. Lahmul mite cife mırdar ve cilduha aynı şekilde şey derisi eti ve derisi.
Derisi.
Bevlül hayvan lezî la yukelu lahmuhu. Eti yenmeyen hayvanın idrarı. Mefhum?
Mefhum söylüyorum.
Fadaletul kelb ya da fadletul kelb. Köpeğin şey yani pisliği. Fadletus siba' ve lu'abuha. Yırtıcı hayvanların şeyleri yine pislikleri ve salyaları. Mefhum?
Böyle.
Khur'ud decace vel batte. Tavuk ve de kazın şey pisliği. Mefhum?
Mefhum söylüyorum.
Kaz bir de bat başka kaza benzeyen bir şey daha var.
Ördek.
Tabii çi bat Türkiye? Tibet zani çi?
Ördek ya.
Ördekin dışında. O tam kazlara benziyor. O da uçuyor.
Kuğu mu?
O değil.
Leylek sürü.
Mart.
Leylek gibidir ama eti yeniyor. Biz Kürtçe'de bat diyoruz. Mesela kazla bat birbirinden farklıdır.
Seyda wanê rengarenk.
Yok şey şart genellikle beyazlar ama başka renkler de olabilir. Ama tam kaz gibidir ama kazlardan tabii o yani evcil kazlardan bunlar biraz daha büyük. Yo ez Türkiye baş nizanim, o nizanim abi. Ne kadar seni baş nizanim. Yani sadece Türkçeyi az bilen ben değilim. Siz de tam bilmiyorsunuz. Türkler bile tam bilmiyor.
Seyda çi Erebî?
Batte. El battu ya da battatu. E. E. Kullu şeyin yentekidul vudu'u bi hurucihi min beden insan bak. Çıkmasıyla namaz bozulan insan bedeninden çıkmasıyla abdest, bu abdesti bozan her şey necistir. Hanefilerde mesela kan akması da necistir. Tamam.
Mandarin ördeği.
Tamam, kadar ördek diyorsun.
Ben biliyorum ne olduğunu senin ben biliyorum.
Evet, Türkçe az kalmış. He?
Ben biliyorum da dilimin ucuna gelmiyor.
Söyle değil mi?
He.
Seyda ne angut ya? Angut çıkıyor.
Ben
Seyda angut budur ya.
Ne ya angut farklı.
Ne zaman ya o Cem bizde onların için avlarına gidiyorlardı. Öyle belli zamanlarda onlar da geliyor.
Kuğu değil mesela kuğu.
He? O kulun aradı. Ne kulun kuğu?
Kuğu.
Biraz şey uzun olan.
Karabatak değil mi Seyda?
He he he.
Karabatak.
Küçüktür karabatak dediğim. Bu kazdan büyüktür biraz. Normal kazlardan büyüktür. İyi.
Allah
Kullu şeyin yentekidul vudu dedik bi huruc beden insan. Yani insan beden çıkmasıyla abdesti bozan her şey necistir. Tabi şey olan yani bu gaz maza bu altına girmez.
Böyle. Böyle.
Hükmü necasetil galize. Okuyoruz değil mi?
Böyle.
Galiz olan yani katı olan necasetin hükmü. Yu'fa an necasetil galize izâ kânet kadre dirhem. Bir dirhem miktarıysa o bu galiz olan necaset mahfudur.
Ah. Böyle.
Afu vardır. Galiz dirhem diyorlar bu kadar.
Böyle.
Yani kefin ka'r. Bu ka'rdır. Kef bunların hep, hepsidir kef. Bu o, o iki ka'rdır. Yani dirhem de bu kadar. Anlaşıldı mı?
Böyle.
Ufturide gasla bilma. Tabi o zaman fe inzaleti necasetul galizetul akad dirhem bak. Demek dirhem miktarına kadar yıkamayabilirsin, onunla namaz kılabilirsin. Anlaşıldı mı?
Böyle.
Eğer bu galiz olan necaset dirhemin miktarı, dirhem miktarını geçerse, biraz ondan fazlaysa ufturide gasluha bilma. O zaman suyla yıkanması e, farzdır. O gram olarak üç gram mı demişti? iki gram mı demişti?
Üç dedi.
üç dedi değil mi? Dedik ufturide gasluha, ondan suyla yıkanması farzdır. Ev bir şeyin müzilin ya da su değil yani izale edici bir şeyle, onu giderici bir şeyle de Hanefilerde olur. Yani sıvı bir şey eğer onu şey ediyorsa, temizliyorsa olur.
Böyle.
Ve la tecuz salatu ma'aha, böyle bir necasetle namaz kılmak sahih değildir.
Böyle.
Dirhem miktarı geçerse.
Böyle.
En necasetul hafife nedir? Ve hiyelleti la yuczemu ala necasetiha li vücudi delilin ahar yedullu ala taharetiha. Yani deliller şeydir. Taarruz eder. Yani necaset ne de delil var? Taharet ne de delil var. Dolayısıyla la yüzemu ala necasetiha, kesin necis, necis olduğunu söylenmez. Li vücudi delilin ahar yedullu ala. Çünkü başka bir delil var, tahar olduğunu ifade ediyor.
Böyle.
İşte o da hafife necasettir.
Böyle.
Emsiletu en necasetil hafife. Hafife olan necaset, necasetin misalları. Mesela bevl feres. Atın idrarı, bevli. Bevl hayvanillezî yu'kelu lahmuhu. Eti yenen hayvanların yine idrarları. Mesela kel ibil, deve, vel bakar, inek, vel ganem, koyun ya da küçük baş. Anlaşıldı mı? Ganem küçük baştır. Şey değil, koyun illaki koyun değildir. Koyun da girer, keçi de girer.
Böyle.
Kur'ut tayrillezî lâ yukelu lahmuhu. Koyun mesela na'cet koyundur. Ma'az keçidir. Ama ganem ikisini de kapsar.
Böyle.
Kur'ut tayrillezî lâ yukelu lahmuhu. Eti yenmeyen kuşun pisliği. Kuş. Eti yenmeyen o da hafifedir.
Eti yeneninki de mi farklı oluyor yoksa necis olmuyor mu?
He?
Eti yeneninki. Kuş.
Evet. Onu, o bazıları diyorlar o necis değildir. Ondan almamıştır. Zaten hafife de, şey değil. Söyle. Zaten ee, Belki gelir mi gelmez mi ama normalden herhalde o tahir diyenler var ona. Belki Hanefiler de öyle diyorlar.
Belki.
Hatta hepsine demiyorlar ama aslında ihtilaf var orada.
Belki.
Bu almamış.
Belki.
Eti yenmeyenikini almış demiş o hafifedir. O diğeri ona göre demek ki necis değildir.
Evet.
O necis değildir diyen kavle göre gitmiş. Yoksa aslında oradan da mesela hamam filan, güvercin filan diyorlar ya.
O tamam.
Bu da hafifeye nakleden edenler var.
Belki. Mesela.
Neyse.
Ha.
Hükmü necasetle hafife.
Belki.
Şey yok mu burada? Hanefi fıkıh yok mu? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Burada duruyoruz.
Allah razı olsun.